AK Parti Denizli Milletvekilleri Nihat Zeybekçi, Mehmet Yüksel, Bilal Uçar ve Nurcan Dalbudak da yayınladıkları yazılı mesajla Denizlilerin bayramlarını kutladı.
Meclis tatilden döndükten sonra yeni yasama yılında gündemle çalışmalarına başladık.
Kurban Bayramı'na az bir süre kala Denizli AK Parti Milletvekilleri Nihat Zeybekçi, Mehmet Yüksel, Bilal Uçar ve Nurcan Dalbudak yazılı bayram mesajları yayınladı. Nihat Zeybekçi mesajında bu mübarek Kurban Bayramı'nın yurt içinde yurt dışında bulunan tüm vatandaşlarımıza, tüm İslam dünyasına hayırlı olmasını, bereket ve huzur getirmesini, insanlığın barışına vesile olmasını diliyorum diye konuştu.
Ocak ayı 5.
Mehmet Yüksel ise bayramlar toplumsal barışı güçlendiren, insanların kaynaşması ve kucaklaşmasına ve diğer insanları sevindirmesi için vesile olan müstesna günlerdir.
Gereken yapılan tedarikleri Denizli hakikaten milyon
Bununla birlikte bayramlar sosyal dayanışmayı, birlik, beraberlik, kardeşlik, hoşgörüyü paylaşmayı ifade eder.
biliyorsun. Ama bu işte selamlaşma değil. Yani bütünüyle her şeysiyle
Tüm insanların mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum ifadelerini kullandı.
köyünden, kentinden gelen
Bilal Uçar yayınladığı bayram mesajında da tarih boyunca bayramları her zaman coşkuyla kutladık. İnanıyorum ki bu bayramda da hep beraber millet olarak coşkuyla, sevinçle kutlayacağız. Birbirimizin acılarını paylaştığımız gibi sevinçlerini ve mutluluklarını da paylaşacağız. Bu sebeple tüm insanlık alemini Kurban Bayramı'nın en içten dileklerimle kutlarım dedi. Nurcan Dalbudak ise yaptığı açıklamada bayramların hayatımızda çok önemli bir yeri vardır. Dolayısıyla bir toplumda millet olma şuurunun şekillendiği, kuvvetlendiği günlerdir. Birbirimizin acılarını paylaştığımız gibi bayramlarımızda da mutluluğumuzu paylaşarak coşkuyla kutlayacağız. Bu duygu düşüncelerle dayanışma ruhu içinde hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu daha nice bayramlar geçirmek dileğiyle Kurban Bayramınızı kutluyor, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum ifade etti.
Sabah kahvaltısı, artık çayı neyse.